Merhaba arkadaşlar. Bugün yine PUBG Mobile oynuyoruz. Çok eğlenceli bir video olacağına eminim. Hatırladın mı lan bana? Arkadaşlar şuna bakın. Bunu alırsam var ya pat pat. De çok diye bir vurarım. Sana görülür, görülür, görülür. Bir çakarım var ya. Lan dördüncü kişi yok. Biz üç kişiyiz, onlar dört kişi. Adil değil, adil değil. Onlar bırakı uç. 900 falan falan. Bakın çık. Bakayım. Abi ben Suriye. Abi karakter Musab tek tek. Musab. Ya Allah senin belan. Neyse. Aa, burada da bir şeyler çıkıyor. Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bak güzelim ha. Abone olacaksınız, like atacaksınız. Öyle videoyu bitireceksiniz. Hadi arkadaşlar. Önüme geleni vuracağım lan. Acımayacağım. Arabamız olur kardeşim, ayıpsın. Durduk yere bir insan neden çıkar ki? Birisi gelmiyor değil mi lan? Öldüm.
Hop. Arkadaşlar bana kötü oynayacak birisi gelir ki pat diye vuracağım var ya. Eniştem. Yakınlarımda birisi var gibi hissediyorum. Birisi varsa vurarım ha kafasına. Acımam hiç. Arkadaşlar hatırladınız mı burayı? Burada şey vardı eskiden, vampir falan vardı. Mama. Neyse mama kapısı varmış. Kapı kapı. Brawl Stars'tan Megok'ta açtık altın öyle. Bundan sonra bir 5 dakika sonra şey de yaparız. Arkadaşlar Roblox açılınca Roblox videosu yapacağım. Hele bir açal sen. Pala. Baba. Bounty stickers. Arkadaşlar Bounty ısmarlayacağım size. Bakacağım. Sokakta yürüyeceğim. Bakacağım mesela sen misin? Abone misin bana? Soracağım. Aboneysen benden bir ödül kazanacaksın. Değilsen kazanamayacaksın. Vallahi direkt abone ol, beğeniye tıkla. Zaten görüntülememiz 200 2 2000 mi ne? Bayağı görüntülememiz var. Yani rahatız arkadaşlar ya. Abi ne yapıyor? Sıcaktı. O ne lan? Araba mı? Şuraya yürüyebilir miyim? Aa, üst kat varmış. Eniştem. Eniştem MG varmış. MG16 mı yoksa Piper. Slipe. Ne demeye çalışıyorum ben? Kanka. Kanka. Bu videoyu izleyen Aziz Efe. Sana buradan diyorum ki bana bir beğeni at ya. O kadar senin kanalına aboneyim he. Saygı duyuyorum. Ben de benim de hesabım var diye. Aziz Efe, bu videoyu izliyorsan abone ol, like atmayı unutma. Bak kızıyorum he. Bu videoyu izleyenlere de diyorum ki abone olsun, şu şey abone olsun yani. O kadar kötü değil hesabımız. O kadar çalışıyorum. Oynuyorum ama siz bana ne yaparsınız? En sonunda abi ne sıcaktır videosu çek. Şu kaleye gidelim.
Şurayı güvenli düşünüyorum. Ya da tam. Ana. Neden bir insan vurdu ki? Bir insan neden vurar ki? Yok. <clears throat> Es Bori bomb X. Abi ben Suri Suri. Abi ben Suri. Sargı. Al şunu. Aldım. Aldım. Çok iyi, çok iyi. Abi ben Suri Suri Suri. Suri. Abi ben Suri Suri Suri. Şuraya giriliyor mu le? İnşallah giriliyordur var ya, çok üzülürüm. Girilmiyorsa üzülürüm bayağı ya. Ha, neden lan yeter. Yeter lan yeter. Duygularım. Bir işim vardı. Bu da bitti. Lan. Wee. Gluk, gluk, gluk. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin. Allahümme salli ala. Aa, ölüyor şu adam. 225 ölüyor. Ben full can. Acaba nerede ölüyor ya? Bir kere de ben birinci olayım da beni takip etsinler diyorum ama. Arkamdan birisi geliyor mu lan? O scooter. Benim 6 TL'm var. Nasıl 6 TL'm var lan? Bu arabayı süren. Aa, yeni gelmiş şu dükkan.
Çakallıklarını patlatırım ha. Nutella kafa. Aldım. Ya ne işe yarıyor ki bu? Boşuna aldım. Bir TL'm kaldı. Bir TL'ye bir şey yok mu lan? Aa, orada birisi var. Gel lan buraya. Abi ne yapak? Sıcaktır geldik buraya. Arkadaşlar adamı uçurmayı düşünüyorum. Şimdi görürsün sen yapacağım. Bin arabaya. Ha, sen bineceksin. Taşı. Araca koy. Ha. Gel lan buraya. Araca yerleştir. Oo. Öldü. Mak enayi parası. Allah. Şimaski. Aa, daha önce bu yola gelmiştim. Bizi bitirdim be. Oh. Ya ne oluyor şu çocuklara? Neden oluyor? Bakayım. Bot mular lan bunlar? Öldü.
Ne oldu lan, twerk mi yapıyor araba? Allah. Arkadaşlar şu an Çantaköy'de okuyorsanız ve 80 Yıl Cumhuriyet İlkokulu'na gidiyorsanız ve ortaokuluna. Arkadaşlar yorumlara yazın kaçıncı sınıfsınız? 5. 6. mı? Ben 3C sınıfındayım. Gökhan Kılıçaslan 80 Yıl Cumhuriyet Ortaokulu ve İlkokulu'nda okuyorum. İlk ve ortaokulunda 80 yılda okuyanlar bir yorumları yapsın bakayım. Hadi bakalım. Bir de arkadaşlar şurada birisi varmış. Vuruyormuşum, mermi oraya kadar gidiyormuş. Bir PUBG simülasyonu. Abo araba. Piu piu piu. Arkadaşlar gördünüz mü? Şurada bir şey vardı. Tam şurada pat diye bir koyacağım var. Ne bitti mi bunun şarjörü? Durduk yere vurarsa. Hadi ya. Bir de arkadaşlar önümüzde insan çıkıyor. Ya ben böyle araba çok kötü sürüyorum. Bana sürdürmeyin arabayı.
Ben arabayı bitirdim be. Araba çalışıyor la. Aa, yarı. Nicholas Jackson. Tamam arkadaşlar. Aldım aldım aldım. Valla bastım, valla bastım, valla bastım, valla bastım. Valla bastım, valla bastım. Eniştem. Eniştem neler geldi? Eniştem araba nerede bizim? Eniştem araba. İnsan var orada eniştem.
Abi. Ot yiyecek misin?
Dur. Bismillah.
Ot yiyecek misin?
Bir dakika. Video çekiyorum. Hayır yemeyeceğim.
Ot ye, ot ye.
Yemeyeceğim. Bizi bitirdim be. Ben demiştim. Birisi gelecek bu binaya. Demiştim be. Bu hayatta ben bulmadım. Oha. Bu bina kaç katlı? Arabaya aldıysa birisi herkesi döverim ha. Yok. Çakallık yapıyorum arkadaşlar. Spider-Man modumu açtım. Hayır. O ne lan? Gel. Vuy. Sargı bezi. Sür arabayı. Fan. Uf. Eh işte ya. Ben bir tane. Nasıl o? İki kişi öldüm. Aga be. Çok kötü. Neyse. Tam da arkamdan geldiler biliyor musun? Kesin o öldürdüğüm kişinin bir arkadaşıdır. Eminim yani. Neyse bizim takımdan en çok yaşayan ben oldum.
Gözü bitirdim mi? Arkadaşlar ben bir şunlara bakayım. Aa. Bir dakika. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videomda sizi beklerim. Hadi görüşürüz hepinize. İyi akşamlar.